Mesnevi ve Şerhi.
Merhabalar aziz dinleyenler. Son olarak Yahudi vezirin fitnesinden kurtulan bir takım Hristiyanların Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin İncil'de anlatılan vasıflarına ve ismine hürmetle muamele ettikleri için kurtulduklarını beyan etmişti Hazreti Mevlana. yedi yüz otuz ikinci beyti okumuştuk en son sizlere. Hazreti Mevlana burada Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ismi o topluluğu böyle bir fitneden, beladan, kargaşalıktan uzak tutunca sen onun zatının nasıl bir korunak olduğunu, sağlam bir kale olduğunu düşün. İsmi bu şekilde yardımda bulunursa onun nurunun seni nasıl beladan, fitneden, masiyetten koruyacağını düşün buyurdular. Evet, dinin de özü aziz dinleyenler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi anlamak ve yaşamaktır. Bakınız, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi dinde, din yolunda, din işinde herhangi bir insan, herhangi bir görevli memur derekesine indiren anlayışların tümü şeytanın tuzağıdır. Burada iki tehlike vardır aziz dinleyenler. Birisi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi sıradan herhangi bir robot, memur derekesine indiren kavrayışla, anlayışla, diğeri onu Allah'ın haşa üzerine çıkaran ve putlaştıran anlayıştır. Bu ikisinden de uzak durup doğru bir imanla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bağlanmalı ve inanmalıyız. İşin doğrusu şudur, onu herhangi bir insan gibi göremeyiz. O, ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn ayeti kerimesiyle tebşir edilmiş, müjdelenmiş, ululanmış bir zattır. O sıradan bir insan değildir. O, Allah'ın insanlığa gönderdiği son müjdecidir. Son peygamberdir. O, peygamberlik halkasının sonudur. Lakin onun nuru bütün peygamberlerden ve insanlardan önce gelmiştir. Bütün peygamberler ondan birer parçadırlar. Bu anlamda mesela tasavvuf edebiyatında en çok tartışılan Hakkında ileri geri ve kötü sözlerle konuşulan metinlerden biri İbn Arabi Hazretlerinin Fususül Hikem adlı kitabıdır. Oysa Fususül Hikem emin olunuz sadece bu hakikati anlatmaktadır. Fususül Hikem özet olarak şunu söyler. Bütün peygamberler Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'de beliren, görünen, ortaya çıkan kulluğun birer parçası olarak görünmüşlerdir. Ve onların toplamı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de ortaya çıkmıştır. Nitekim Kur'an-ı Hakim öyle değil midir? Kur'an-ı Hakim de kendinden önce gelen bütün kitapları doğrulayıcı, tasdik edici ve o bütün kitapların hükümlerini içeren bir son kitap olarak bize gelmiştir, gelmektedir. Dolayısıyla aziz dinleyenler, din işinde ilerlemek, hakka makbul kullar olmak, kaliteli bir Müslüman olmak istiyorsak, gündelik hayatımızda, benliklerimizde, iç dünyalarımızda, dış dünyamızda, hareketlerimizde hasılı en küçük zerreden en büyük küreye bütün varlığımızda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle bir rabıta içinde olmalıyız. Onunla bağ kurulmadan, ona rabıta yapılmadan, onunla görüşülmeden yapılan bir kulluk heba olur gider. Onu sevmeden, onu anlamadan, ona bağlanmadan devam ettirilen bir yaşayış ancak bir sükûtu hayalle, bir hayal kırıklığıyla, bir bozgunla sonuçlanır. Son dönemde bazı dini ekoller Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı herhangi bir insan derekesine indirme gayreti içindeler. Bakınız, bu gayret İslam dünyasında herhangi bir askeri işgalden daha fazla zarar verici olmuştur. Bize Allah'ı ve Kur'an'ı açıklayıcı olarak ve hatta muhkem kılıcı olarak gelen insan peygamber, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Onun varlığını ve hakikatini anlamadıkça, özlerimizle canlarımıza yerleştirmedikçe din yolunda bir adım bile ileri gidemeyiz. Tasavvuf yolunda bir karış bile mesafe alamayız. Çünkü birçok ayeti kerimede de buyurulduğu gibi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabesi arasında da böyle biraz evvel mütalaa ettiğimiz gibi anlaşılır ve kendisine öylece bağlanılıp iman edilirdi. Hatta Hazreti Ömer bir gün Peygamber aleyhisselama gelmiş, ey Allah'ın peygamberi, seni çoluk çocuğumdan çok seviyorum, malımdan mülkümden çok seviyorum ama şu nefsimden çok sevemiyorum demişti.
Peygamber aleyhisselam Hazreti Ömer Efendimiz'e olmadı ey Ömer, beni kendi öz canından da çok sevmedikçe gerçekten iman etmiş olamazsın buyurdular. Nitekim bir süre sonra Hazreti Ömer yine geldi ve dedi ki, anam babam sana feda olsun ey Allah'ın peygamberi. Yemin olsun ki şimdi ben seni kendi nefsimden, öz canımdan bile daha çok seviyorum. Din yolunda, tasavvuf yolunda ilerlemek istiyorsak, Peygamber Efendimizin hakikatini böylece anlamalı ve bütün bir hayatımızı ona rabıtayla geçirmeliyiz. Hazreti Mevlana, İsa Aleyhisselam'ın getirdiği dini bozmaya ve İsa Aleyhisselam'a inanan insanları birbirine düşürmeye çalışan o Yahudi vezirin hikayesini anlattıktan sonra Mesnevi'nin yedi yüz otuz dördüncü beytinde yeni bir başlık açarak bir başka Yahudi kralın hikayesini anlatıyor. Hikayenin başlığı şu: İsa Aleyhisselam'ın getirdiği dinin mahvolması için çalışan bir başka Yahudi kralın hikayesi. Yekşehi diger zi nesli an cuhud, der helaki gavmi İsi runumud. Birinci Yahudi hükümdarın soyundan diğer bir hükümdar da İsa Aleyhisselam'a iman edenlerin, yani Hristiyanların mahvolması için çalışmaya başlamıştı. Eğer sen bu ikinci Yahudi kral hakkında bilgi almak istersen Ve Semâ-i Zâtil Buruc suresini oku. Ger haber hahi ezin diger huruc, sure ber khan ve sema zatil buruc. Aziz dinleyenler, Kur'an-ı Kerim'de Buruc suresi adıyla bildiğimiz bir sure vardır. Şöyle başlar: Ve semâ-i zâtil buruc vel yevmil mev'ud ve şahidin ve meşhud gutile ashabul uhdud. Burçları olan o gökyüzü hakkı için ve vaat edilen kıyamet günü hakkı için ve gören ve görülen hakkı için. Uhdud ashabı öldürüldü. Buruç suresi Kur'an-ı Kerim'in son cüzünde kısa surelerden diyebildiğimiz bir suredir. Burada hendeklere doldurulmuş cayır cayır yanmakta olan ateşlerin içine atılan muvahhid bir kavim anlatılır. Muvahhid, mümin bir topluluk anlatılır.
Mevlana Hazretlerinin yorumuna göre bu içine ateşler doldurulmuş hendeklere atılıp yakılan topluluk İsa Aleyhisselam'a inanan insanlardan bir gruptur. İslam tarihçilerinin verdiği bilgiye göre de Kur'an-ı Kerim'de Buruç suresinde anlatılan bu olay Yemen civarında, Yemen bölgesinde vuku bulmaktadır. Bu surede mealen şöyle buyurulmaktadır. Buruç suresi Kur'an-ı Kerim'in seksen beşinci suresidir ve yirmi iki ayeti kerimedir. Mekke döneminde nazil olmuş surelerden biridir. Burçlar sahibi olan göğe, o vaat edilen güne, şahitlik edene ve şahitlik edilene, görene ve görülene andolsun ki, iman edenleri dinlerinden vazgeçirmek üzere hazırladıkları hendeklerin içini tutuşturulmuş ateşle dolduran hendek sahipleri kahrolmuş ve lanetlenmişlerdir. O vakit onlar o ateşin karşısında oturmuşlardı. Ateşe attıkları müminlere yaptıklarını seyrediyorlardı. Onlardan ölç almalarının sebebi sırf müminlerin o tek galip, her övgüye layık Allah'a inandıklarından ve imanlarının gereğini yapmak isteyip o kafirler gibi olmadıklarındandı. Oysa ki göklerin ve yerin mülkü O'nundur. Allah her şeye şahittir. Şüphesiz mümin erkeklere ve mümin kadınlara dinlerinden çevirmek için işkencede bulunanlar, sonra yaptıklarına tövbe etmeyenler var ya, işte onlar için cehennem azabı vardır, yakıcı azap da onlaradır. Doğrusu iman edip de salih ameller işleyenlere gelince, alt tarafından ırmaklar akan cennetler onlarındır. Büyük kurtuluş ve saadet budur. Şüphesiz Rabbinin zalimleri yakalayışı pek şiddetlidir. Doğrusu ilk defa var eden, hem de öldükten sonra diriltip kendisine döndürülecek olan yalnız O'dur. O, tövbe ve itaat edenleri çok bağışlayan, çok sevendir. Arşın yüce sahibidir. Dilediğini derhal yapandır. Ey Peygamber! Sana geldi mi o Firavun ve Semud ordularının helak edildiğinin haberi? Doğrusu inkar edenler, gerçekleri bir yalanlama içindedirler. Halbuki Allah onları arkalarından kuşatmıştır. Bunlar inkar ede dursunlar, doğrusu o kitap çok şerefli bir Kur'an'dır ki, onun aslı levh-i mahfuzdadır.
Kur'an-ı Kerim'in seksen beşinci suresi olan Buruç suresinin yirmi iki ayeti kerimesinin tümünün mealini okudum sizlere. Mevlana Hazretleri burada yedi yüz otuz beşinci beyitte sen bu İsa Aleyhisselam'ın getirdiği dini bozmak isteyen ikinci kralın hikayesinin ne olduğunu öğrenmek istiyorsan, bu hususta malumat sahibi olmak istiyorsan, Kur'an'dan Buruç suresini oku buyurdular. Gördüğünüz gibi aziz dinleyenler, Mevlana Hazretleri Mesnevisinde daha evvelde geçtiği gibi çoğunlukla ayeti kerimeleri ve hadis-i şerifleri tefsir etmekte, şerh etmektedir. Zaman zaman da muhataplarına bu husustaki kaynaklarını söylemektedir. Bugün Mesnevi hakkında ileri geri fütursuzca konuşan insanların şaşkınlıkla nasıl böyle konuşabildiklerini izliyoruz. Çünkü Hazret burada açıkça Kur'an'ı oku demektedir. Aziz dinleyenler, Arap toplumu, Arap tarihi, Arapları ikiye ayırmaktadır. Bir kısmına Aribe ve bir kısmına Müstaribe demektedir. Arab-ı Aribe, Yemen halkı, Yemen'de yaşayan, Yemen civarında yaşayan Araplar, Müstaribe de Hicaz'da yaşayan Araplardır. Hicaz'da yaşayan Arapların Peygamber Efendimiz'e kadar bir tek devlet teşkil edememelerine karşılık Yemen'de yaşayan Araplar çok büyük devletler ve hükümetler kurmuş ve devam ettirmişlerdir. Dolayısıyla Yemen'de büyük bir devlet kurmuş, medeniyet sahasında çok ilerlemiş devletler vardı. Bunlardan biri de Yemen'de kurulmuş olan Himyeriye devletidir. Bu devletin merkezi Sebe yahut Mearib denilen şehirdi. Civarındaki iki dağın arasına büyük bir duvar çekerek geniş bir su bendi yapmışlardı. Yağan yağmurlar bu barajda toplanır, kurak zamanlarda o bölge o barajdan su temin ederdi. O sayede Mearib ve Sebe şehrinin civarı adeta yemyeşil bahçeler haline gelmişti. Köyler birbirine pek yakın olduğu gibi yollarda meyve ağaçları da vardı.
Tarihçiler öyle anlatıyorlar ki köyden köye giden kadınlar başlarına birer sepet alırlar, ağaçların gölgesinde rahatça giderlerdi. Hatta dökülen yemişlerden başlarındaki sepet dolardı. Fakat Himyeriye devletinin bağlısı olarak yaşayan Araplar bu ilahi nimetin kıymetini bilmediler. Allah'ın ihsanına karşı küfürde ve küfranda bulundular. Nihayet gösterdikleri nankörlüğün cezası olarak o barajın duvarı yıkıldı. Mearib beldesi kısmen su altında kaldı. Ahaliden birçoğu da boğuldu. Bir kısmı etrafa dağıldı. Sonra o cennet gibi yemyeşil bölge susuzluk yüzünden korkunç bir çöl haline geldi. Bugün dahi öyledir malumunuz. Bu barajın yıkılması ve Sebe şehrinin, yani o Yemen'deki o şehrin harap olmasının Peygamber Efendimizin doğumundan beş yahut altı yüz yıl önce olduğu tahmin edilmektedir. Sana'nın başkent olmasından sonra da Himyer devleti devam etti. Nihayet Zunuvaz adında bir kralı oldu. Bu adam Hicaz'a kadar seferler yapmış, Medine'de hahamlarla görüşüp onların telkini ve yönlendirmesiyle Yahudi olmuştu. Yemen'e, Sana'ya tekrar dönünce Yahudiliği yaymaya kalktı. Kabul etmeyenleri de idam etmeye başladı. O sırada Hristiyanlık Yemen'in Necran şehrinin taraflarına kadar gelmişti. İşte bu adam, bu Zünüvaz adlı Yemenli kral, Necranlıları da Yahudi yapmak istedi. Fakat onlar bu kralın isteğine karşı koydular. Bunun üzerine Zünüvaz adlı bu kral hendekler kazdırdı, içlerine kütükler, odunlar doldurup ateşler yaktırttı. Yahudi olmayanları, kendi isteğine karşı çıkanları da işte bu ateşlerin içine atıp diri diri yaktı. Bu dönemde Necran Hristiyanları bu Zünüvaz adlı kralın zulmünü Rum kralına şikayet ettiler. Kendilerini korumasını istediler. O da işi Hristiyan olan Habeş kralına havale etti. Habeş kralı Yemen'e bir ordu gönderdi. Aden civarında büyük bir savaş oldu. Yemenliler ve Zünüvaz adlı bu kral savaşta bozguna uğrayınca esir olarak yaşamaktansa hür olarak ölmek daha iyidir diyerek atını denize sürdü ve boğuldu. İşte bu Zünüvaz adlı kralın İlk muvahhid tevhid ehli Hristiyanlara yaptığı zulmü Kur'an-ı Kerim'de Buruç suresi anlatmaktadır. Hazreti Mevlana da bu Mesnevi'nin birinci cildindeki üçüncü büyük hikayesinde e, bu Yahudi kralın ve onun yaptığı e, zulümleri anlatmaktadır.
Mesnevi ve Şerhi.